Kıskançlık iki türlüdür. Biri sevdiğini kıskanırsın, ikincisi sevmediğini kıskanırsın. Birincisinden bahsetmiştim daha önce. Sevdiğin insanın kıskançlık durumu nedir, altında ne yatar, bunlardan bahsetmiştim. Bugün siz istediğiniz için ve bana sorduğunuz için daha çok haset olarak adlandırabileceğimiz başkalarını kıskanma duygusuna değinmek istiyorum. Neden kıskanılıyoruz ne veya neden kıskanıyoruz başkalarını? Biraz bunları konuşalım arkadaşlar. Niye sinir oluyorsun? Onda var, bende yok diye. Ben iyi değilim, o da iyi olmasın diye. Ve bakarsanız kıskanan insanların aslında hayatta olmak istedikleri noktaya gelemediklerini görüyoruz daha çok. Aslında potansiyelini gerçekleştirememiş olan insanların potansiyelini gerçekleştirmiş insanlara daha çok hasetle baktıklarını, onları kıskandıklarını görüyoruz. Ama kaçırdığı bir nokta var ki bu insanların zihninden o kıskandığın insanın sahip olduğu şeyler, mutluluğu veya sende olmayan, onda olan durumlar veya başarısı senin zihninden çıktığı için bu kıskançlık, negatif enerji, bende yok, onda da olmasın duygusu senden çıktığı için aslında sen hayatına onun sahip olduklarını çekmiyorsun. Ee, onun sahip olduklarını ittiğin için o insanı itmiyorsun, onun sahip olduklarını itiyorsun. Yani onda var, bende niye yok, onda da olmasın. O zaman aslında senin zihninden zaten negatif bir düşünce, negatif inanç, negatif enerji çıktığı için senin o istediklerine sahip olma ihtimalin giderek daha da azalıyor. Negatifi çekiyorsun kendine. Yani başkalarını kıskananlar kendilerine zarar veriyorlar. Bunu çoğu kez farkında değiller. Ve altında da çoğu zaman arkadaşlar başarısızlık duygusu ve yetersizlik duygusu yatıyor. Kıskanan insanlara baktığımızda, haset içinde olan insanlara baktığımızda. Yani oturup aslında bu durumdan ilham alabilecekken, yani iyi tarafından baksa, şöyle baksak, desek ki onda var, bende yok, tamam ama o nasıl başarmış? Bana ilham olsa, o yapabilmiş, ben de yapabilirim, ben de sahip olabilirim, ben de emek verirsem, çaba sarf edersem ulaşırım açısından bakarsak aslında bizim için kıskançlık motivasyona da dönüşebilir. Bir motivasyon kaynağı olabilir. O yaptıysa ben de yapabilirim duygusuna geçebiliriz. Cenab-ı Şehabettin'in çok güzel bir sözü var. Haset, başkasının balını kendi ağzına zehir etmektir diyor.
Tam da durum böyle. Bunun bir ego oyunu olduğunu fark edersen çözüm burada aslında arkadaşlar. Yani eğer kıskanıyorsanız, haset içinde oluyorsanız, sinir oluyorsanız başkalarının başarılarına sahip olduklarına, mutluluğuna şöyle bakın. Bu benim egomun bana olan oyunu. Egom rahatsız oluyor bu durumdan. Ee, bunu bir de affedemediğiniz insanlarda da yaşayabilirsiniz. Hani size kötülük etmiş, geçmişte affedemediğiniz insanlar, ha ben bugün bana zarar verdi, ben bugün şöyle şu konuda mutsuzum ama onu mutlu görüyorum. Hani bu kadar zarar veren bir insan niye hayat tarafından cezalandırılmıyor şeklinde de bakabiliyoruz. Ama bu da yine egomuzun oyunu. O da o insana affedemediğini gösteriyor aslında. Oysa şöyle bakmamız lazım. Herkes iyi şeyleri hak ediyor ve hayat herkese hak ettiğini veriyor. Dolayısıyla geçmişte affedemediğin insanları bugün iyi konumda ve mutlu görüyorsan sen pencerenin e, belli bir açısını görüyorsun, içeriği görmüyorsun. Yani e, uzaktaki manzarayı görmüyorsun, onun hayatını bilmiyorsun. Dışarıdan gördüğün kadarıyla yorumluyorsun. Onun iç dünyasını, iç dünyasında huzurlu olup olmadığını bilmiyorsun. Ve hayat hepimizi farklı noktalardan aslında sınava tabi tutuyor. Senin gördüğün o insanın dışarıya yansıttığı mutlu kısmı. Yani o yüzden başkasının mutsuzluğundan mutlu olmak zaten e, sağlıklı bir duygu değil. Onu kendimize fark etmemiz ve iyileştirmemiz lazım. Ve hayata güvenmemiz lazım. Hayat o insana, yani sana zarar verene bir şekilde e, ilahi adaletle karşılığını verecektir. Ama e, senin affetmen gerekiyor. Ve de e, kendin için iyi bir şey istiyorsan onun sana gelmesi için aslında herkes için de aynı iyilikleri ve güzellikleri dileyebiliyor olman lazım. Senin kalbinden bu duygunun çıkması lazım. Zihninden bu enerjinin çıkması, bu düşüncenin enerjisinin çıkması gerekiyor zaten. O şekilde e, hayatına sahip olmak istediğin güzellikleri çekebilirsin. Yani bunun e, haset duygusuna bizi sokanın egosal tarafımız olduğunu fark etmeliyiz. Ha, bir de çok kıskanılan insanlar var. Sen belki kıskanmıyor da kıskanılan bir insansın. Arkadaşların ve çevren tarafından o haset duygusunu hissediyorsun. İnsanlar seni aşağıya çekmeye çalışıyor olabilir. O durumda da yine böyle bak. Yani o insan egosuyla yaklaşıyor ki pek çok insan hani yıkıcı egosundan arınmış değil. O yüzden de e, mutsuz olan insan başkasının da mutsuzluğunu görmekten mutlu oluyor.
Bu sağlıklı bir durum değil ama bunun farkında olursan ve şu açıdan bakarsan eğer, acınmaktansa kıskanılmak daha iyidir. Yani birileri seni kıskanıyorsa bu onun problemi, onun bakış açısı, onun duygusu. Ee, sen kıskanılan oluyorsan demek ki sen bir şeyleri daha iyi başarmışsın. Sende olan bazı şeylerin onda kendisinde olmadığını düşündüğü için seni kıskanıyor. Bu insanlardan biraz uzak durabilirsin, sınır çizebilirsin, mesafe koyabilirsin arana. Ancak haset duygusu arkadaşlar onu taşıyana yük oluyor. Onu taşıyana e, mutsuzluk getiriyor. E, bunu bilmekte fayda var ve bu duygulardan gerçekten arınmamız gerekiyor. En başta kendi iyiliğimiz için. Çünkü onu ben taşıyorum. O duygunun enerjisi bana geri, geri gelecek. Haset duygumun karşılığı bana geri gelecek. O yüzden herkesin iyiliğini istemek, herkesin şifalanmasını istemek çok daha çözüm noktasına bizi götürecek olan bakış açısıdır. Bu haset konusunu da işlememizi siz istemiştiniz. O yüzden bu konuya da bu şekilde değinmek istedim kısaca özet görüşlerim olarak. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.